Videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. İlk videomuz olarak Brawl Stars'ta başlayacağız. Yanımda en yakın arkadaşım, en sevdiğim arkadaşım MehmetEfe Ergen var.
Arkadaşlar benim kanalıma ve bu kanala, yani Biber Delisi Çınar'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Sizlere kaliteli, kaliteli içerikler sunmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince. Umarım içeriklerimizi beğenirsiniz.
Şimdi arkadaşlar Mehmet Efe'nin kanalına abone olursanız inanılmaz sevinirim. Onun sesini şöyle birazcık kısayım. Arkadaşlar şimdi benim normalde Acı Biber diye bir hesabım vardı. Ve ben o kafayla hesabı sıfırladım arkadaşlar.
Hesabı.
Mehmet Efe'den bu bir hesabını aldım, istedim. O da bana kendisi verdi. Şimdi bu hesabı kasıyoruz.
Arkadaşlar bu arada
Aynen, kulübümüze katılmayı unutmayın.
abi
Arkadaşlar bu hesabın çoğunu zaten Mehmet Efe kastı yani. Çoğunu derken.
5000 kupasını ben kastım.
Aynen 5000 küsur kupasını o kastı arkadaşlar. Şimdi Mehmet Efe yanımda arkadaşlar. Biz hafta hafta birbirimizde kalıyoruz. Arkadaşlar umarım sesim geliyordur. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bir hangi karakter 18 bit hiç oynamamışız lan. 8 bit oynayacağım arkadaşlar, 6007 olduk. Arkadaşlar bu videoda daha bir sürü şeyler çekeceğiz. Bu da ilk videomuz olduğu için arkadaşlar. Arkadaşlar girişlerimizi söylemeyeceğim. Sürpriz olsun. Oyuna bildiğiniz gibi yeni bir güncelleme gelmiş.
Kanka 8 bit oynayacaktık.
Aa pardon.
Olsun olsun, bir maç yaparız.
Aynen bir maç. Arkadaşlar 8 bit Mehmet Efe'nin kanalında gameplay videosu çekecekti. Yanlış unuttum. Oynadım ama bir maç bir şey olmaz. Ya ver. Arkadaşlar bu arada eskiden arkadaşlar telefondan oynuyordum. Artık bilgisayardan oynuyorum. Telefondan hala biraz daha çok alışığım. Yani arkadaşlar son zamanlarda bilgisayar aldık. Yani aynen arkadaşlar o da bir.
Benim de var. Herkes bilir. Benim kanalıma takip eden
Arkadaşlar canlı yayın pek açmayı düşünmüyorum ama açacağız.
ben açıyorum.
Zamanı geldiğinde arkadaşlar açacağız. Zaten Mehmet Efe'nin canlı yayınlarını izleyin. Güzel içerikler sunuyor sizlere. Evet. Herkes normal evde çekiyor zaten.
Yo. Ama klavye.
Arkadaşlar hala biraz tuşlara şey yapmakta zorluk çekiyorum. Yani bir kere
Kanka bir maç sen bir maç ben yap.
bir maçta Mehmet Efe oynayacak şimdi. Kulaklığı Mehmet Efe'ye veriyorum.
Arkadaşlar daha henüz mikrofon almadılar. Ama mikrofonluklar kaldılar. Ondan dolayı bizim sesimizi duyuyorsunuz. Şimdi kiminle oynayacağız? Kanka ben bir hesabının İsmi Leon Bıbı.
İsmi olan karakter. Yani bir
Ay. Arkadaşlar bu arada bu kanalda Forest videoları da gelecek.
The Forest arkadaşlar, bilmeyenler. Doğuda hayatta kalma oyunu.
Steam'den
Steam'den. Arkadaşlar Mehmet Efe bana almış. Şimdi ben Mehmet Efe'ye oyunu alacağım. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Geliyordur umarım.
geliyordur büyük ihtimal.
Çünkü dibinden şey yapıyorum arkadaşlar. Ve kısık sesle konuşmaya çalışıyorum. Çünkü mikrofonda biraz şey konuşunca, yüksek sesle konuşunca cıtırtılı geliyor. Cıcırtılı mı? Cızırtılı geliyor.
Zırdılar.
O yüzden biraz şey sesli arkadaşlar. Günde en az 1-2 video atacağım. Buna emin olabilirsiniz. Günde her gün en az 1-2 video atacağım. Tabii bir yere gitmediğimiz zamanlar, çünkü bazen Yalova'ya yazlığa falan gidiyoruz. Bir yere gitmediğimiz zamanlar her zaman her gün en az 1-2 tane video gelecek arkadaşlar. Hiç şüphelenmeyin. Her gün en az 1-2 tane video atacağım. Bir yere gitmediğimiz sürece.
Kanka ben de her gün 1-2 video atacağım.
Evet arkadaşlar, Mehmet Efe de her gün 1-2 video atmaya başlayacak artık. Böyle.
Aynen, umarım açıklamayı da <laughs> vermişsinizdir. İlk videosu olduğu için ikimiz de heyecanlıyız.
Evet arkadaşlar, kanalıma
Onun için annesiyle ben ikna ettik Çınar'a YouTube kanalı açalım diye.
Evet arkadaşlar, şimdi nasıl YouTube kanalı açmaya karar verdim? Arkadaşlar şimdi nasıl YouTube kanalı açmaya karar verdim bir ondan bahsedelim. Arkadaşlar ilk başta hiç düşünmüyordum ama sonra bir aklıma geldi. Ben YouTuber olayım abi. Ben YouTuber olayım abi. Videolar çekeyim dedim. Arkadaşlar sonra bir vazgeçtim. Neden? Çünkü arkadaşlar babam hayvan videoları çek, hayvan videoları çek, hayvan videoları çek. Çünkü arkadaşlar biz hayvanlar konusunda babam ile ben çok meraklıyız. Çok ilgiliyiz, çok bilgiliyiz. Ama arkadaşlar ben babamı dinlemedim. Oyun videosu çekeceğiz dedim. Çünkü herkes oyun videosu çekiyor yani.
İlla
Evet. Arada sırada belki ya, belki
bilgi videosu.
yani bilgi videosu. Hatta buradan da bir bilgi verelim. Domuzlar neden çamuru çok sever? Domuzlar çok pis hayvanlar olduğu için, çamur da pis olduğu için çamuru severler arkadaşlar. Mesela buradan bir bilgi verdik. Arkadaşlar kameram yok, o yüzden facecam'li video çekemiyorum. Ama kamera alınca facecam'li video çekeceğim. Hiç merak etmeyin. Tabii kamera alırsam. Aslında kameramız var arkadaşlar ama hafıza kartı yok. Ona hafıza kartı alırım ben yakında.
Kanka o şey olmasın.
Bak hafıza kartı.
Hayır kanka o GoPro olmasın.
Evet GoPro.
Kanka GoPro'yu webcam olarak kullanılır mı?
Olmaz diye. Aynen olmaz. Arkadaşlar büyük ihtimal kanalımızda facecam'li video çekmeyeceğiz ama
Alırsalar çekecekler.
yani alırsak çekeceğiz. Yani durumlar öyle.
Hı.
Arkadaşlar bu arada ilk videom için yorumlarınızı bekliyorum. İlk videomda böyle çok güzel yorumlar beklemesi zaten ben de şey yapmıyorum pek. Zaten pek izleyen de olmayacaktır ilk videolarımı. İlk video arkadaşlar kanalda sadece bir haftada 100 video falan olabilir. Çünkü arkadaşlar bazen günde 5 video bile çekebilirim arkadaşlar.
Ben de ondan
Mehmet Efe de çekiyor tabi. Onun kanalı abonesi 42 abone arkadaşlar.
43 galiba.
Aynen 43 oldu galiba. Onun abone olursanız arkadaşlar biz de arkadaşlar artık 1 milyonu 1K'larınızı bekliyoruz. Arkadaşlar Mehmet Efe kanalına kaç milyon abone özel ya da kaç bin abone özeldir?
Ne?
Şarkı.
1000 abone dedi şarkısı.
Arkadaşlar Mehmet Efe'nin kanalı 1000 abone olduğunda diss şarkısı yapacak. Ama arkadaşlar ben 1000.
1000 abone. 1000.
Arkadaşlar 1000 abone. Ben bekleyeceğim. Arkadaşlar bu arada benim videolarda sesim biraz değişik çıkıyor olabilir. Zaten benim aslında sesim öyle değil. Arkadaşlar. Videoda çok iğrenç.
Kanka Paris'teki <laughs> şeylerin kadar iğrenç bir sesim yok normalde.
Aynen kanka çok iğrenç seslerim geliyor benim videolarda.
Değil mi?
Umarım öyle olmaz ama arkadaşlar gerçek sesim benim öyle değil. Yani gerçek sesimin de o kadar güzel olduğu söylenemez.
Aynen. Bence söylenir ya.
Ya abi hiçbir insanın o kadar güzel değil.
Aa,
Zongi. <laughs> Şey geliyor aklımıza bizim de.
<laughs> ama iğrenç bir sesleri vardı.
Arkadaşlar bu arada Mehmet Efe'nin kanalında da bir sürü benle video var. Artık Mehmet Efe de bize gelince onunla birlikte video atacağız. Sesim gelmedi galiba benim çünkü mikrofonu pek yaklaşmıyor. Evet.
Kanka istiyorsan sen şu an şey ver.
Arkadaşlar bir dakika kardeşim geldi. Ben onu betmez yiyor. Ve Amir golü attı.
Abi gol attı. Neyse.
Speak to me.
Boş verin arkadaşlar siz onu, o golü. Biz atacağız o golü.
Biz atacağız o golü. Atacağız o golü. Öyle bir şarkı yok arkadaşlar. Arkadaşlar kanallara ben havalı atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bana da bir keresinde olmuştu. Arkadaşlar bana da bir keresinde havalı atmaya çalışırken atamamıştım. Böyle bir şeyler olmuştu.
Ben de bir ara yapmıştım yanlışlıkla. Havalı atacaktım, atamamıştım.
Arkadaşlar bu arada video kanalda şey videolar çekmeyeceğiz.
Böyle tepki videoları tarzı şeyler çekmeyeceğim.
Yo kanka, şimdi birazdan biz gülmeme challenge çekecektik, unuttun mu?
Sanırım. Aynen, büyük ihtimal. Ama çekmeyebiliriz de.
Aynen, büyük ihtimalle ama çekeceğiz.
Evet, ama çekmeme ihtimalimiz var. Arkadaşlar, akşama kadar bugün en az 3 video yüklemeyi düşünüyorum.
Arkadaşlar bu videoya özel.
Arkadaşlar bu video 5 like. Hadi daha ilk videom için bir 5 like benim için yeter arkadaşlar. Daha ilk videom, o kadar 100.000 like gelmesini beklemiyorum. Arkadaşlar o kadar büyük like gelmesini beklemiyorum. İlk videom. Yani 5 like beni bu videoda sevindirecektir. Kanala abone olun, like atın. Like atmanız önemli. <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olun. Her videoya like atmanıza gerek yok. Sizi zorlamak istemiyorum. İstediğinizi atarsanız, istediğinizi atmazsınız. Sizi zorlamayacağım. Yani isterseniz abone olmazsınız, isterseniz olursunuz. Arkadaşlar olursanız arkadaşlarınıza lütfen söyleyin. Mehmet Efe'nin kanalına, benim kanalıma abone olsunlar. Abone olmazlarsa bir şey diyemiyorum. Onun seç kararı. Yani zorlayamam. Öyle.
That was not my intention.
Bir dakika arkadaşlar, oyunun sesini kısmamız lazım. Telif yiyeceğiz.
Yok.
Aslında aynen yemeyiz ki. Brawl Stars'ta öyle bir şey yok. Ama ben yine de kısıyorum.
Tamam. Kanka biraz aç ya.
Arkadaşlar ilk video sesim geliyor mu onu söyleyin. Anneciğim. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim annem baskın yaptı arkadaşlar.
Bu arada Mehmet Efe oynuyor.
Arkadaşlar aynen bu arada Mehmet Efe oynuyor. Bugün kanalıma en az 4-5 video yapmayı düşünüyorum.
Düşünüyoruz.
Yani ilk videolarım olarak Mehmet Efe de kanalına çok güzel içerikler atıyor arkadaşlar. Onu da izleyin. İnanılmaz güzel içerikler yapıyor.
Hadi hadi. Ah ya otomasmanın kardeşi.
<laughs> Anne arkadaşlar otomasyonun laneti.
Aynen öyle.
Cini'nin emojisi böyle miydi ya?
Aynen aynen. Böyle gibi değil mi?
Aynen.
Böyle gibi.
Ya.
Olsun.
Bu maçta ben oynayabilir miyim?
Aynen. O zaman ben...
Dırı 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 dırı. Ama arkadaşlar şimdi Mehmet Efe konuşacak.
Arkadaşlar şu an oyna. Oyna kanka oyna. Çınar şimdi arkadaşlar büyük oyun oynuyor. Leon'la oynayacakmış.
See ya! We can do this!
İlk videosu, ikimiz de heyecanlıyız. Benim ve bot çıktı.
Böyle bir yanlış. Beni izlemediniz. Abi ne kardeşim?
Aynen herkes Leon olmuş arkadaşlar. Aynen bir kişi Leon. Arkadaşlar ikimiz de çok müthiş içerikler üreteceğiz. Bu videodan sonra büyük ihtimalle gülmeme challenge atacağız. Ve o gülmeme challenge'da ne kadar güleceğiz merak konusu. Cezamız ise arkadaşlar hiçbir şey. Ceza yok. Acı biber var mı sizlerde? Tamam arkadaşlar, en fazla gülen o acı biberi yiyecek. Ve çok acıymış. Şey diyeceğim, o acı biber Çınar olabilir. Kanka kaç. Vur kaç. Hadi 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 hadi. Ah be aga be. Çınar yanında arkadaşlar. Onu yaptım. Şimdi arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
We can do this!
Kanka az videolar çekelim. Daha çok izleniyor kısa videolar. Da dur dur dur. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Şu anki bitiriş ben yaptım. Ve Çınar da bir bitiriş yapıyor. Videonun bitişi.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kendinize bakın. Bay bay. Bay bay. Kendinize bakın. Bay bay.
Bir daha söylesene.
Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay.